Dünya güzeli bir zeytin bahçesinin içindeyim. Burası Cooks Grove'un bahçesi. Cooks Grove nedir? Cooks Grove bir zeytinlik. Cooks Grove zeytinyağı. Cooks Grove bir eğitim mutfağı. Atölyeler yapıyor. Çırak yetiştiriyor. Yurt dışından gelen turist diyelim, lere Türk coğrafyasının bu köşesinde, Kuzey Ege'de malzeme, gelenek, yemek kültürü üzerine ne varsa ucundan tanıtabilmeyi amaçlıyor. Yıllar evvel 2014 yılında bu zeytinliğe yolum düştü ve bu dünya güzeli ağaçlara bakarken bunların yamacında yaşamak istediğimi, burada yaşlanmak istediğimi bildim. Ve sonra bütün hayatımı da buna göre kurguladım. İlk düşündüğüm şey bu zeytinlikte ne yapılabileceğiydi. Bu zeytinlikte bir tabii ki öncelikle zeytin ve zeytinyağı işlemek. Sonra da yemeklerinin tamamını zeytinyağıyla pişiren bu coğrafyanın yemeklerini başkalarına nasıl tanıtabilirimin cevabını aradım. Ha tabii burada olduğu için, daha evvel de İstanbul işte uzaktan yapılamayacağı için çıktım, Kuzey Ege'ye geldim. Kuzey Ege'ye yerleştim. Kendime bir ev yaptım. Cooks Grove'u kurdum. Ve şimdi zeytinyağımı yapıyorum. Arada Covid oldu. Ben buraya 2018'de taşındım. Cooks Grove 2019'da ilk defa atölyeler yapmaya başladı. Yurt dışından misafirler ağırlamaya başladı. Ve bunları yani araya Covid girdiği için ondan sonra da durdu. Hiçbir şey yapamadı ama tabii ki zeytinyağı yapmaya devam ettik. O ayrı bir konu. Ama şimdi tekrar hayat başladı, hareket başladı, insanlar gelmeye başladı. Açıkçası 2021'in Eylül ayından beri tekrar bir hareket olduğunu söylemekten büyük bir mutluluk duyuyorum. Çünkü insanlar geliyor, yabancılar geliyor. Yani Alman, İsviçreli, Amerikalı misafirlerimiz oluyor burada. Ve onlarla çıkıyoruz, pazara gidiyoruz. Pazar dolaşıyoruz. Bu onların geldiği güne Burhaniye pazarı denk düşüyorsa o olabilir. Veyahut Ayvalık'ın Perşembe pazarı olabilir. Veyahut Cunda'nın Cumartesi pazarı olabilir. Bazen Çarşamba Edremit pazarı olabilir. Yani bu tamamen hangi gün burada olmayı seçiyorlarsa ona göre muhakkak bir pazara gidiyoruz.
Bir günlük bir program yapıyorsak eğer, yani biz buna Cook's Lunch diyoruz. O bir günlük program muhakkak bir pazar ziyaretiyle başlıyor. Mevsimindeki malzeme neyse onları getiren köylülerle sohbet, muhabbet edip tadına bakarak, onları alarak ve aslında kültürümüzün çok önemli bir parçası olan pazar ve pazara gelen o ürünleri yetiştiren köylülerle kurulan interaktif ilişkinin ne olduğunu gözlemleyerek başlıyorlar. Bunu yaşıyorlar çünkü sonuçta hepimizin hayatının bir parçası pazara gidiyoruz. Ben burada pazara gidiyorum. Bütün alışverişimi pazardan yapıyorum. Tabii burada bir bostanımız var ve bu bostanda da yetiştirdiğimiz şeyler var. O ayrı bir konu ama onun dışında her şeyi pazarlardan alıyoruz. Ve yabancıları da o pazarlara götürüyorum. Ondan sonra geliyoruz, burada bir yemek atölyesi düzenliyoruz. Ne yapıyoruz? Bir öğlen yemeği yemek üzere pazardan aldığımız malzemeyle o öğlen yemeğini beraber hazırlıyoruz, kotarıyoruz ve sofraya konacak hale getiriyoruz. Ve tabii ki bu yemekleri de yaparken gidip başka bir coğrafyaya değil, bu coğrafyanın içindeki yemeklere bakıyorum, o kültüre bakıyorum. Mesela basma yapıyorum, o basmayı çeşitli şekillerde uygulayabilmeyi öğretiyorum. İşte enginar varsa enginar yapıyorum, oğlak varsa oğlak yapıyorum ve ya da ne bileyim kuru bamyayla bir şey yapacaksam onu yapıyorum. Çünkü burada bamya da var. Ot mevsimi ise ot toplamaya gidilebiliyor ve o otlarla bir şey yapıyor olabiliyorum. Bu böyle bir günlük bir program, yarım günlük bir program. Ama onun dışında daha derine indiğimiz programlarımız var. Nedir o programlar? 2 günlük, hatta tercihen 4 günlük. Bunun ismine Local Delicacies diyorum. Niye İngilizce denilebilir bu aşamada? İngilizce çünkü hedef kitle yabancılar. Lokanta, kantin ne kadar Türkçeydiyse ismi ve bütün yemek isimleri de ne kadar Türkçeydiyse buraya geldiğimde isim İngilizce. Çünkü hedef kitle yurt dışından gelecek insanlar. Onlara bu kültürü tanıtmak, zeytini, bu coğrafyanın zeytinyağını, bu coğrafyanın yemeklerini, işte otunu veyahut mandıra ürünlerini. Çünkü bunları kimse bilmiyor. Cooks Grove'un esas amaçlarından biri de bu. Bu coğrafyada ne yetişiyor, bu coğrafya o yetişenle ne yapıyor? Çünkü hep şöyle bir gözlemim var. Ne diyoruz? Türkiye dendiğinde yurt dışında İstanbul biliniyor. Tabii ki doğal olarak ve bilinmeli de. Ama Türk mutfağı dendiği zaman yani yöresel mutfaklarımız içinden sadece Antep'i konuşuyoruz. Antep mutfağı şahane bir şeydir ama Türk mutfakları dediğimiz şeyin Anadolu mutfaklarının tek örneği değildir. Onların becerisi bunu iyi tanıtmayı becermek.
Konya'daki mutfağı kimse bilmiyor. Antalya'yı kimse bilmiyor. Çünkü Antalya'ya gidince otellere gidiyorlar ve o otellerde all inclusive denen her şeyi içeren o sistemin içinde Türk kültürüyle tanışma imkanları olmuyor. Kimse Antalya'nın tahinli piyazının peşine düşmüyor. Evet, çok şahane bir lokanta var orada, Yedi Mehmet diye ve Türkiye'nin en iyi lokantalarından biridir. Ama ona da gitmeyebiliyor. Yani o kadar az ki böyle örnekler. Ya da işte ne bileyim Karadeniz'e gidip hamsili pilav yemiyor ya da mısır ekmeği yemiyor ya da işte ne bileyim mıhlamayı, kaçamağı, onu bunu bilmiyor bu coğrafyaya ait olan. Ege'yi de sadece ya da Türk mutfağı deyince sadece meze düşünmek doğru mu? Hayır, değil. Bunların hepsi Türk mutfağının bir parçası. Ben de istedim ki Kuzey Ege'de bu coğrafya yemeğe, kendi kültürüne nasıl bakıyor? Kendisinin yetiştirdiği malzemeyle nasıl yemek yiyor? Ben ucundan tutayım, bunu bir şekilde yabancılara tanıtmanın bir yolunu bulayım istedim. Cooks Grove'un amaçlarından biri de bu ve tabii ki zeytinyağı üretiyor ve o ürettiği zeytinyağı ile yapılacak yemeklerin ve nasıl yapıldığına yabancıların da tanıklık etmesini ve belli bir nosyonla buradan gitmelerini istiyorum. Her şeyi öğretebilmenin imkanı yok. Benim bir kere her şeyi öğretebilecek bilgim yok. Ben kendi bildiğimi ancak pas edebilirim. Ve buraya gelen yabancıyı işte tercihen 4 gün, 5 gün geldiğinde local delicacies, yani yerel lezzetler dediğimiz bir programın içinde mutfakta girip yemek yapmak, pazara gitmek, bunların hepsi var ama bir üretim yapan küçük bir mandıraya da gitmek var. Tahin nasıl işlenir, helva nasıl yapılır, şekerleme nedir, lokum nedir ya da yoğurtçuya gitmek veyahut lor mevsiminde lor nasıl yapılır görmek veyahut işte küçük başka lokantalara gitmek. Yani her şey benim yaptığım değil. Bu coğrafyada kim neyi nasıl yapıyorsa iyi örneklerini tanıtmak üzerine kurguladığım programlarım var, atölyelerim var ve Cooks Grove da bunların merkezinde duruyor. Buradan hareket ediyoruz ama buradan hareket ederken çok çeşitli yerlere gidiyoruz. Ha, buradan hareket ediyoruz derken Cooks Grove'da konaklama yok. Cooks Grove sadece bir mutfak bazı ve yemek yeme bazı sunuyor insanlara. Cunda'da veya Ayvalık'ta gelen misafirlerin niteliğine, tercihlerine göre beraber çalıştığımız küçük işletmeler var. Oralarda konaklama yapılıyor ve ondan sonra da bütün bu coğrafyayı, yani diyelim ki Çanakkale'den İzmir'e kadar veyahut Aydın'a kadar olan bütün Kuzey Ege'den Orta Ege'ye giden, bütün bu Tire'ye giden, bütün bu coğrafyayı mümkün olduğunca program zaman el verdiğince tanıtmak üzere atölyeler düzenliyorum. Cooks Grove'un diğer bir amacı da çırak yetiştirmek. Çırak, ben kendime çırak alıyorum. Minimum 2 sene benimle kalmasını istiyorum. Çünkü çırak yetiştirme dediğimiz şeyin öyle 3 günde olacağını düşünmüyorum. El vermek istiyorum. Herkes kendi yeteneği, kendi becerisine göre benden alabileceğinin maksimumunu almalı. Kimisi belki çıkıyor gidiyor bir lokantada sonra aşçılık kariyerine öyle devam ediyor oluyor. Kimisi belki kitap yazacak, kimisi belki televizyona program yapacak, kimisi belki araştırmacı olacak. Artık herkes kendisine göre ne alacaksa alıyor. Ama benim için buradaki önemli olan çırak yetiştirmek ve el vermek. El vermeye çünkü çok inanıyorum. Kantin içinde böyleydi, lokantayı yaparken de böyleydi. İnsan yetiştirebilirsem ne mutlu bana. Ama insan yetiştirmek öyle bir günle, 2 günle, 3 günle, 4 günle olmuyor. O bambaşka bir şey. O yabancılara bu kültürü tanıtmak üzerine yaptığım bir şey. Ama çırak yetiştirmek burada bostanda çapa yapmaktan, bostan ekiminde ne olduğu, domatesi gidip orada toplamaktan veyahut çıkıp zeytinliklerin içinde ot toplamaya veyahut hasat zamanı zeytini toplamaya, zeytini kırmaya, ondan sonra o zeytin ve o zeytinyağıyla sıkılan bir seri üretim yapmaya. Yani nedir? Atıyorum biz tarhana yapıyoruz, zeytin kırıyoruz, çeşitli soslar yapıyoruz ve bunların satışı var. Bunlar için bir üretim mutfağımız var. O üretimler için bu çırak çalışıyor. Ama ne yaparsak yapalım o sırada içinde bulunduğumuz coğrafya ve mevsim bize ne getiriyorsa onunla. Yani baharda mesela şu anda bunu yapıyoruz. Tarhana yapıyoruz. Bizim tarhanamız farklı bir tarhana. Benim bu coğrafyanın bana verdiği ilhamla uydurduğum bir tarhana, geliştirdiğim bir tarhana. Uydurduğum deyince insanlar uyduruk diyorlar ama geliştirdiğin şeylerin hepsi de aslında uydurmasyondan çıkıyor değil mi? Bir şey kafanda uyduruyorsun, bir şey kafanda düşünüyorsun ve öyle yapıyorsun. Mesela ben bir bahar tarhanası diye bir şey düşündüm ve şu anda biz mevsim olduğu için onu yapıyoruz. Yazın domateslerimizi kurutuyoruz. Yaz sonunda o kurumuş domatesler ve çok güzel lop incirlerle bambaşka diğer bir şeyler yapıyoruz. Hardal yapıyoruz kendi zeytinimizle ve zeytinyağımızla farklı bir hardalımız var.
Zeytin granolası diye bir şey yapıyoruz. Granola illa da tatlı olacak demek değil ki. Tuzlu granola da yapıyoruz ve zeytinle yapıyoruz bu granolayı. Ne diyeyim işte böyle böyle ürünler yapıyoruz ve bu coğrafya bize hangi mevsim ne veriyorsa onlarla bir üretim hattımız var. Ama küçük bir üretim hattımız var. Bir fabrikasyon işi yapmıyoruz. Elle yapmaya devam ediyoruz. Zanaat ürünü bir takım ürünlerimiz var. Cooks Grove bunları da üretiyor ve o sırada o çırak da hem iş yapıyor hem iş öğreniyor oluyor. Artı burada yaptığımız özel yemekler var. Bir tema etrafında bunca sene İstanbul'dan sevgili arkadaşlarımla, sektör içinden sevgili arkadaşlarımla, dostlarımla bir araya gelip yaptığımız yemekler var. Onlar için de tabii çırak çalışıyor. Bir de bir takım özel, daha çok kurumsal firmalarla özel yemekler yapıyoruz. Kapalı yemekler yapıyoruz. Ama bunların hepsini ne yaparsak yapalım zeytinyağın ve bu coğrafyanın etrafında kurguluyoruz. Yani çırak yetiştirmek de bu coğrafyadan, yabancılarla konuşmak da ve kültürü tanıtmak da bu coğrafyadan. Biz kendimiz de bu coğrafyadan besleniyoruz ve zeytinle ve zeytinyağıyla yaşayıp gidiyoruz.